Saçma sapan şeyler yapıyoruz. Sabahın daha sekizi. Beynimizi sikek amına koyayım, biz ne yapıyoruz burada?
Gene bu beat oldu derdime çare. Nasıl bir müzikse oldum avare. Ayan abi hani yok mu çiçek? Mugo hani varsa yapıştırın içe. Gene burası Bağcılar Mugo baba dur. Aha aha geldiler durun. İçimde çıldırıyor bu deli heyecan. Beat'e ses verin sonra susun lan. Torbacı, gaspçı, baliciyle hırsız. Emniyet, polis, yunuslar paket. Hurra nezaret sonra mahkeme. Soğuk dört duvar yok bir merhamet. Ben yazıyorum Mugo çok neşeli. Aha amcalar geliyor endişeli. Gene heyecan orada yapmasın bir delilik. Çabuk geç diyor diline düşmeyelim. Hepsinin derdi ben, bense deli. Şehrimi yazıyorum tedirgin hepsi. Torbacılar doğan işimizi verme. Polisler bizi sakın etiket etme. Dilimin ucunda dolanıyorsunuz hepiniz. Yazarsam inan ki olay olursunuz. Benim işim bu, ben gerçeği yazıyorum. İşte bu yüzden bu semti seviyorum. Mame Hacı seni de yazan mı? Ben karı istirem sende var mı? Neneye ne oldu ha var ya seninki. Bu yaşlandı bana yeni karı lazım. Bakkal amca Mugo seni yazayım mı? Karşıya döner dükkanı mı açsam? Bakkalın neyi var neyine yetmi? Veresiye vere vere bakkal mı kaldı? Manav amca seni yazayım mı? Çürüye alta koy kimse görmesin. Ayıptır amca günahtır inan ki. Nimettir oğlum bu çöpe atılır mı? Gel de yazma böyle neşe dururken. Al sana Bağcılar işte ticaret. Gel şehrime geç köşeleri seyret. Merak ettiğin her şeyi keşfet. Burada hayat hızlı ayak uydur koş. Duranı ezerler olursun folloş. İstediğin rapse beat'e verse. Sonra dinle burada bol Beyoncé. Gene manita triplerde hayrola. Fazla basınca kırıldı karyola. Dinlemedi velet acemi misali. Patlayınca hapı kaydı şemali. Gene beni ona buna soran o insana tek bir partla ben cevabı verdim. Niyetleri benimle bir savaşsa yaralayına farkımı fark ettirdim. Gece yarısı sokaklarda bir hırsız, trilyon kafası tilkiden farksız. İş başında paket oldu apansız. Sorunca hakim efendi masumuz. Oğlum bu ülkeyi soydunuz, bu millette huzur yok amına koydunuz. Şimdi övünüşünle sen kusursuz, dara düşünce tabi siz masumsunuz. Herhangi ünlünün ayağı kaysa sabah gazetelerde büyük manşet. Oğlum bizim hayatımız kaymış, kapıyı çalan yok, nasıl bir adalet? Gel baba burası Türkiye, paran varsa adamsın lan işte. Adaletten söz etmesin kimse, açlıktan ölenleri gördüm ben. İstanbul size göre cennetti mi? Bir de bize sorun nasıl bir cehennem. Düştün Tutan yok inan bana. Kaybolursun çıkmaz bir sokakta. Ben neşesine yazsam da bu bite, sesimi duyunca hüzünlenecekler. Çünkü gerçekleri yazıyor bu kalem. Korku saracak, tribe girecekler. Çağımızın sorunu abazalık. Kimi görsek baba ama harmanım diyor. Her şeyi anlıyorum da birader, bu Haydar Dümen nasıl bir kafa yaşıyor? Çözemedim bilemedim bir türlü ben, bu yüzden affına sığınıyorum gel. Şaşırmış millet lan, artık edep yok. Televizyonda karı pazarlıyorlar. Ev araba yat bir de maaş derken yetmiş yaşında gelin oluyorlar. Vergiye tabi onca kerhane ama lafa gelince Müslümanız be. Sen kendini kandır dümenci ibne, ya da mektup yaz Haydar Dümen'e. Gençleri merak etme, çoğu meşgul, okumadan pilot olma yolundalar. Çok yakında Mugo aya çıkacaklar, sana oradan kafasını salacaklar. Eycan, Eycan, Emrah Çelik, Emrah Çelik. Burası Çatıriko. Burası Çatıriko.
Doğan. Hı, kendi kendine ne söylüyorsun? Kalk kalk. Ne oldu abi ya? Ne görüyorsun oğlum, bir saattir bir şeyler sayıklıyor kendi kendine. Kayıt var, kalk kalk.